Azerbaycan, Londra'daki Büyükelçiliğine yapılan saldırının takipçisi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Leyla Abdullayeva saldırının provokasyon olduğunu söyledi. Diplomatik misyonumuzun güvenliği öncelikli olmalı dedi.
Azerbaycan'ın Londra Büyükelçiliğine yapılan saldırı ülkede büyük tepkiyle karşılanmıştı. Saldırıdan günler sonra Birleşik Krallık Avrupa Bakanı Graham Stewart, Azerbaycan'ın Londra Büyükelçisiyle görüştü. Görüşmede saldırıdan duyulan üzüntü dile getirildi. Düşünce özgürlüğünün barışçıl yollarla ifade edilmesi gerektiğini belirten Stewart, diplomatik misyonların güvenliğine büyük önem verdiklerini kaydetti. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Leyla Abdullayeva olayın radikal dini grup tarafından gerçekleştirildiğini belirtti. Hukuka aykırı adımların düşünce özgürlüğü olarak yorumlanamayacağını vurgulayan Abdullayeva, olayın ayrıntılı bir şekilde soruşturulması ve saldırganların adalet önüne çıkarılmasını beklediklerini söyledi.